Merhabalar, Ekrem Yörükoğlu ben. E, Remax Pro lüks konut danışmanıyım. E, ülkemizde Mayıs ayında yabancıya konut satışının alt limitinin dört yüz bin dolar olması öngörülmektedir. Bu yüzden tapularda ve yabancı ilgisinde şu an için Nisan ayının sonuna yaklaşırken büyük bir ilgi var. Tapu daireleri dolu. Burada İstanbul, e, kuzeyli dediğimiz Ukrayna ve Rusların ilk tercihi olmamakla beraber Antalya, Didim, Fethiye bölgesinde inanılmaz bir yoğunluk var. E, İstanbul'da ise hala Orta Doğulu turistlerin, İranlıların yoğun ilgisiyle satışlar devam etmektedir. Önümüzdeki sonbaharda dahil e, konut fiyatlarının artacağını ve İstanbul e, şehir merkezinin e, Londra gibi, İngiltere gibi metrekare bazında Londra, Zürih'ten sonra üçüncü sıraya oturacağını ve bu tahtını koruyacağını düşünüyorum. Gayrimenkulde Türkiye'de fiyatlar inmeyecektir. Yatırım için doğru zamandır. Hoşça kalınız.